Kadınlarımız, gençlerimiz, bu kentte yaşayan her bir bireyle, bu kentte sevgiyle bağlı herkesle hep birlikte başaracağız.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Belediye Başkan Adayı Adayı Filiz Gencan Akın, üyeler ve halkla buluştu. Büyük kalabalık tarafından karşılanan Akın'a sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve siyasiler de destek verdi. Burada bir konuşma yapan Akın, göreve gelmesi durumunda Edirne'de yaşayan herkese eşit davranacağını belirtti.
Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu laik, çağdaş, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni hedef alan, çocuğa, kadına, hayvana şiddet uygulayan herkesin karşısında dimdik duracağız. Göreve başladığımız gün ilk önceliğimiz dezavantajlı mahallelerimiz olacak. Bu mahallelerimize, burada yaşayan hemşerilerime pozitif ayrımcılık yapacağım. Hizmet önceliğimi engelli, dezavantajlı gruplar ve kadınlarımızdan yana kullanacağım. Kadınlarımız, gençlerimiz, bu kentte yaşayan her bir bireyle, bu kentte sevgiyle bağlı herkesle hep birlikte başaracağız.
Ali abi! Ali abi!